Herkese merhaba, ben Ebrar. iki bin yirmi üç Y K S'de eşit ağırlık sekiz yüz kırk bin gibi bir sıralama yaptım. iki bin yirmi dörtte de bunu yedi bine çektim. Bu videoda da size neler için çabaladığınızı, ne için çalıştığınızı hatırlatmak istiyorum. Çünkü havalar çok ısındı. Herkesin bir manitacılık, flörting işleri başladı. Dışarı çıkayım, gezeyim havaları geldi. Çok farkındayım. Tam bir salma dönemindeyiz. Salmayacaksınız. Çünkü üniversiteye geçince sizin nelerle karşılaşabileceğinizi, neler yapabileceğinizi size hatırlatmak istiyorum. Mesela şu an sen dışarı çıkıp gezdiğin zaman ister istemez bir stres altında gezeceksin, anladın mı? Ve sınav sonucun kötü gelecek, sonra seneye kalacağım diyeceksin. Seneye de aynı şeyleri yaşayacaksın. Seneye de bir stres altında çalışacaksın. Bu stresi bir sene üç ay daha fazla çekeceksin. Ama sen bu sene bu üç ayda gerçekten harbili bir şekilde çalışıp başarının bedelini ödersen sonraki hayatının hepsinde gerçekten ona göre bir hayat yaşayacaksın ve mükemmelleştireceksin. Hani şu an diyorsun ya, arkadaşımla gideyim o kafede oturayım, orada biraz gezeyim, havalar da çok güzel, ders, dersi birazcık salabilirim diyorsun ya. Bunların hepsi geçici. Senin şu an çevren, senin şu an yaşadıkların, senin şu an o etrafındaki gelişen olayların falan hepsi geçici şeyler. Kendin kalıcısın, senin geleceğin kalıcı. Geleceğini sen yaşayacaksın, onlar yaşamayacak. O insanlarla da muhtemelen bir daha konuşmayacaksın. O geçici insanlar için kendi geleceğini mahvetmeye gerçekten değer mi? O zamanında bana onu onu diyen insanların hiçbirinin yüzüne bile bakmıyorum ben şu an mesela. Benim seviyemde insanlar değiller. Ben bunu yaşamanızı istiyorum. Böyle olun istiyorum. Şu an o insanlarla takılarak aynı yerinde devam edeceksin. Sen de mi bunu istiyorsun? Bir şeylerin gelişmesini istiyorsan, bir şeylerin değişmesini istiyorsan hayatında, hayatında bir üst seviyeye çıkmak istiyorsan bir zorluktan geçmen gerekiyor. Bir sıkıntıdan geçmen gerekiyor. Bunu yaşamadan geçmen imkansız, gerçekten imkansız. Şu an belirli zevklerinden feragat et. Bir, bir şeyler için çabala, otur on saat çalış. Sonraki hayatında her şeyin daha düzgün olacak. Bir taşla sen on yirmi kuş falan vurmuş olacaksın. Şu anki geçici zevkler için lütfen gelecek hayatınızı mahvetmeyin. Gelecekteki kırk senenizi lütfen mahvetmeyin. Ben yedi ayım kayboldu sanıyordum. Ama gelecekteki kırk senelik hayatımı kurtardığımı bilmiyordum. Yapamıyorum, edemiyorum, çok sıkıldım. E, gelecekte daha çok sıkılacaksın. Anladın mı? Sen geleceksin. E, şu an çok sıkılıyorsan eğer geleceksin asgari ücretli bir işte on saat çalışarak sıkılacaksın. Bunu mu istiyorsun? Yani bunu istiyorsan eğer şu an sıkıl. Devam böyle. <laughs> Her zaman denilen bir söz vardır. Başarının bedelini bir dönem için ödemeyenler başaramamanın bedelini ömür boyu öderler. üç ay ya, üç ay dişini sıkacaksın. üç ay dişini sıktıktan sonra her şeyini kafan rahat şekilde yapacaksın. Her şeyini. Şimdi ben size kendi hayatımı nasıl yüz seksen derece değiştirdiğimden bahsedeceğim.
Biraz motivasyon ve sohbet içerikli gibi olsun diye düşündüm. Lise hayatım benim çok kötüydü. Gerçekten hem lise arkadaş çevrem olsun, hem öğretmenlerim bana yaklaşımı olsun. Ondan sonra etüte gidiyordum. Etütteki hocalarım bana yaklaşımı olsun. Sonra bir işe girdim, işte çalıştım. Oradaki patronun bana mobbingleri olsun sürekli sen gerizekalısın, sen malsın, hiçbir işten anlamıyorsun. Bir okula geçmiştim ben. Okul diğerlerine nazaran daha iyi bir okul. Oradaki hoca böyle bana baktı baktı. Sonradan gelenler dedi okulumuzun hep dedi prestijini bozuyor dedi. Böyle bana bakıyor. Dedim ben mi bozuyorum sizin okulunuzun, okulunuzun prestijini? Yo dedi, neden üzerine alınıyorsun ki? Ama böyle böyle bana bakarak söylüyor. Böyle şeyler var ya, bunlar çok küçük bir kısımları. Çok sıkıntılı şeyler vardı. Mesela on birinci sınıfta gittiğim etütte rehberlikçi hocalar zaten fix bir şeydir, sıkıntılardır. Ben güzellik merkezi açmak istediğimi söylemiştim hoca. Öylesine bir sohbet muhabbet arasında söyledim yani. Sonra sen git annemi çağır. Ondan sonraki kızın okumak istemiyor. Bu kızın okumakta yüzü yok. Zaten sınavlarda hep sonuncu oluyor. Denemelerde sonuncu oluyor. Bence gerek yok. Bu kızın etüte bile göndermeyin. Böyle bir şekilde bir çevrem vardı. Ondan sonra arkadaş çevrem hepsi boş gezenin boş kafası insanlar ve sen nasıl insanlarla takılırsan otomatikman sen de öyle oluyorsun. Şimdi sizin salma döneminizin gelmesindeki e, en kötü etken de aslında arkadaş çevreniz. Eğer arkadaş çevreniz düzgün değilse sizi de salmaya teşvik edecekler. Benim arkadaş çevrem yoktu <laughs> aslında ama olanlarda ders çalışan insanlar. Ki bir gün mesela ara verebilirsiniz çok çalıştığınız zamanlarda. Ama ne için çalıştığınızı hatırlayın. Oturun, hayal kurun. Ne için çalışıyorsun sen ya? Hani ben sonrasından bahsedeceğim şimdi biraz. Gerçekten hayal ettiğim her şey yaşandı. Mesela Hıdrellez zamanında bir manifest kağıdı yapmışım kendime işte. Böyle böyle şu an bu okulu, bu bölümü kazandım. Sonra şu an bahçesinde arkadaşlarımla kahve içiyorum. Arkadaşlarım çok tatlılar. Sürekli dışarı çıkıyoruz. Sürekli eğleniyoruz. Ondan sonra çevrem bir anda çok değişti. Artık düzgün insanlarla takılmaya başladım. Yani gerçekten üniversiteye gidince, hele ki güzel bir üniversiteye, güzel bir bölüme giderseniz çevrenizde sizin gibi insanlar olmuş oluyor. Konuştuğunuz insan, konuştuğum konular bile değişti arkadaşlarımla. O kadar keyif alıyorum ki oturuyoruz mesela bir güzel bir konu hakkında on saat tartışıyoruz. O kadar keyif verici bir şey ki. Ama eski arkadaş çevremle bizim tek muhabbetimiz şu kafeye mi gitsek? Ondan sonra şu kıyafeti mi alsak? Tabii ki bu muhabbetler de geçecek ama yani bilmiyorum, çok çok değişiyor bir anda çevreniz. Şu an benim imkanlarım, elimdeki imkanlar özellikle büyük şehirde zaman, kazandığınız zaman üniversiteyi elinizde bir sürü imkan geçiyor. Özellikle üniversiteniz aktif bir üniversite ise, benim üniversitem biraz öyle şu an yeni açıldığı için e, hani sürekli bir etkinlikler, sürekli bir Erasmus imkanları, ondan sonra ne bileyim ona göre bir çevren olmuş oluyor ve çevrende hep böyle araştıran insanlar oluyor güzel bir üniversiteye gittiğin zaman. Ve sana çok yol açan insanlar oluyor. Benim şu anki çevremdeki arkadaşlarım beni sürekli bir şeyler için teşvik eden insanlar. Bana mesela arkadaşım geliyor, Erasmus'a gitmek için şu şu derneğe üye olmamız gerekiyor. İşte bu derneğe gidelim. Şunlarla konuşalım. Şu insanlarla oturup kalkalım. Bu insanlar işte bize çok iyi gelebilir gelecek hayatımızda falan gibi.
Buna evriliyor bir anda. Adana'ya geldiğim zaman buradaki insanlara ben Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde hukuk kazandım. Şu an hukuk okuyorum dediğim zaman insanların bana nasıl bak bakışının değiştiğini anlatamam bile size. Bir anda hani herkesin bana olan bakışı, bana yaklaşımı, bana nasıl konuşması gerektiğini düşünmesi, bunların hepsi oluyor. Bunlar Bunlar çok güzel şeyler. Gerçekten çok güzel şeyler. Yaşamanızı çok isterim. O zamanında sen yapamazsın, sen edemezsin. Sonra beş bin mi? Kanka biraz gerçekçi mi olsam falan diyen insanların hepsi kötü üniversitelerde, kötü bölümde okuyorlar şu an. Şu an onlar benim konuşabileceğim seviyede insanlar değiller. Ben onları kale alıp muhatap olmam. Bu, bunu yaşamanızı istiyorum. Bunun yarattığı böyle güç zehirlenmesi o kadar güzel bir şey ki. Anlatamam size. Şimdi vize görüşmemi anlatacağım size. Bu da ona bağlanıyor zaten. Böyle sıra oluyorsunuz. Bir sürü work and travel için gelenler, J bir vizesini alanlar vardı böyle. Herkes sıraya giriyor falan. Ee, Orada da bir tane adam var. Orası da o da görevli, öyle güvenlik tarzı bir şey. Güven Adam öndekilere soruyor falan filan. Bir tane çocuğun C bir seviye İngilizcesi vardı orada. Benim İngilizce seviyem A iki falan, çok düşük bir seviye. Çocuğun okuduğu üniversite ve okuduğu bölüm biraz düşüktü. Ortalaması yüksekti ama. Adam dedi ki güler yüzlü olursan belki kazanırsın, belki alırsın vizeyi dedim. Sonra çocuk tam da benim önümdeydi. Ben de o adama gireceğim. Aynı vize görevlisine gireceğim. Çocuk vizeyi alamadı. Ben çok gerildim, içeri giriyorum falan. Ondan sonra böyle elim ayağım titriyor. Sonra işte adam bana sordu, annem baban ne iş yapıyor? Üniversitede hangi bölümde okuyorsun? Ben dedim ki işte Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde hukuk okuyorum. Hazırlıktayım. Şu an ortalamam yok falan dedim. Sonra adam bana başka hiçbir şey sormadı. Ben hazırlıkta hukuk okuyorum dedim ya. Adam adam da bitti. Tamam dedi, vizen onaylandı dedi. Ben hani ilk başta bir sessizlik oldu, tamam mı? Ben bir şeyler işte onaylanmadı falan diye başka şey, bütün kozlarımı oynamaya çalışıyorum. Adam da gerek yok gerek yok açıklama yapmana dedi. Vizen onaylandı dedi. Ya bir üniversite, bir bölüm bu kadar etkili olabilir mi? Gerçekten ya o kadar fazla şey açıyor ki size. O kadar fazla imkanınız oluyor ki gerçekten. Anlatamam size. Sadece bunu gelecek hayatınız olarak düşünmeyin. Siz o üniversiteyi okurkenki imkanlarınız çok büyük. Bir ortama girdiğim zaman ben mesela hukuk okuyorum dediğim zaman, Ankara'da hukuk okuyorum dediğim zaman bana yapılan muamele çok ayrı eskisine göre. Bunu en iyi ben anlarım. Çünkü önceden özel sektörde çalışan bir kölesin sen. Ama şu an geliyorum ben bunu bunu yapıyorum. Şu şu başarılarım var. Bunları bunları yapıyorum dediğim zaman herkesin bana hayranlıkla öyle bir bakışı var ki. Bilmiyorum, çok heyecanlı heyecanlı anlattım ama kazanmanızı çok istiyorum. Kazandıktan sonra nelerin nelerin olacağını ki bunlar benim çok büyük küçük şeyler yani. Anlattığım şeyler. Daha neler yaşayacağım Allah bilir. Daha üniversitenin başındayım. Size çok daha fazla şeyler anlatmak istiyorum. Ya ben zamanında, ben Adana'da yaşıyorum. Mersin tatili hayali bile kuramayan bir insanken Miami tatili planı yapıyorum.
Böyle bir hayatım evrildi bir an. En küçük şeyi alırken bile düşünürken şu an kendi paramı kazanıyorum. TikTok, YouTube falan bir anda patladı. Ben işte buradan para kazandığım için bir anda mesela kendi her şeyimi istediğimi alabilecek seviyeye geldim. O kadar güzel şeyler ki bunlar. Kendi hayatını kendin yapmak, her şeyini kendin yönetmek, belirli bir prestijde olmak, insanların sana nasıl davrandığı çok güzel şeyler. Umarım sizin de aynısı olur. Bunlar için çalıştığınızı unutmayın. Biliyorum çok sıkıldınız. Biliyorum yani çok farkındayım. Ama sürekli bunları düşünün beyninizde. Sürekli benim böyle böyle bir hayatım olacak. Gerçekten o kadar güzel olacak ki her şey bunların hepsine değecek. Siz ne kadar çabalarsanız, ne kadar uğraşırsanız ona göre de bir karşılığını alıyorsunuz. İyi çalışmalar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.